Hepinize selam arkadaşlar, ben Süper Pati. Bugün sizlere Roblox gelen zaten güncellemesini göstereceğiz. En azından daha sıkıntı. Yanımda Yiğit Efe var. Bakın şurada da bir dur dur saldır. Saldır. Biz biraz gelmiştik de. Saldır, dur dur oğlum. Gitmeyeceğiz, saldıracağız. Dur oğlum, saldır. Silah bulalım şuradan. Tamam. Aha bir silah buldum. Al şunu. Birazcık ilerledik de sıkıntı oldu. Gel buraya. Gel lan. Allah. Tam bu da öldü. Öldün değil mi? Evet. Evet. Tamam, bu da gitti. Son bir. Bir saniye. Bu mu? Ha, burada. Tamam. Biz bunu halletmiş. Nerede bu? Allah burada. Yok. Abi abi. Sonuncu nerede? Göster. Yok ki. Aha bu. Aa, öldü. Şuradan çantama bunu dur. Mermisini yeniledik ve de çantama bunu koydum. Şöyle hadi gidelim. Bugün Yiğit'le birlikte inceliyorduk güncellemeyi. Ama küçük bir sıkıntımız oldu. Şöyle. Buradan bu silahı çıkaralım. Zaten 0 mermisi kalmış. 10 yerine bunu takalım. Tamam. İyice güçlü oldu çantamız. Minigun yok ama neyse. Gidelim. Şöyle yazayım. Gidelim.
Hadi abi. Yok bir şey. Abicim gel gel gel. Gel yavrum gel. Gel tavuğum gel. Bunları mı götüreceğiz? Dur. Tamam. Hop. Yedim yedim yedim. Gel la buraya. Da. Gel. Gidelim. Aldım bunu da alamadım. Neyse gidelim hadi. Gidelim, iki kez yazdım. Hadi. Gel tavuğu da götür. Bu bizim en yakın arkadaşımız. Tavuk. Allah'ım hala oraya şey topluyor. Bakalım benzin kaç olmuş? 21 litre. Güzel güzel. Yiğit çalışıyor. Hadi otur. Otur gel. Otur. Otur abi. Abi. Tavuğu boş ver şimdi. Tamam koy oraya gidelim. Gidiyoruz. Atlama sakın ha. Atlarsan bu arabanın üstü falan açık. Direktman şey tahtalı köyü boylarsın. Tahtalı köy var ya. Allah taşa çarptım. Tamam. Böyle gidelim. Buradan. Hazır ol. İkinci bir yağmalama. Gidelim. Tamam gidelim. Allah. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok Hasan. Ha, üst katta soğan varmış. Sakız varmış. Bütün içecekleri içtim, yemekleri yedim. Bir de bu neymiş? Hiçbir şeymiş. Havalı gözlük. Tavuk budu. Başka da bir şey yok. Hadi gel gidelim. Ankara'ya gidelim mi? Tavuk döner yiyek mi? Tramboline girek mi? Zıplayak mı? Abi dur. Dur beni almadın. İhanetçi. Gel otur. Hadi abicim. Benzin dolduruyor. Çıldıracağım. Bırakıp gitmem yok mu onu?
Ankara. Gidemiyoruz. Ankara. Ya gidelim mi? Motorda bir sıkıntı mı var? Tamam hadi. Gel. He, motor çalıştırmayı unutmuşum. Gidiyoruz. Gidemeyiz. Gidiyoruz. Ha. Ankara'ya gidelim mi? Ankara'dan sonra İzmir'e gidelim mi? Oradan da bu nasıl direksiyon diyek mi? Diyek. Vınnının. Aa, oyun parkına geldik. Çocuk parkı. Ya da burası bir okula benziyor. Ne ya bu? Benzin doldurmamıza gerek yok. Daha bayağı bir litresi var. Hop. Şöyle gittik. Bura nere? Bomboş bir yer. Allah! Cennete geldik la! Cennetteyiz adeta. Allah düştük. Burası mükemmel bir araziymiş. Burası kaç artı kaç? Tamam yine öldüm. Hadi gidelim boş. Yiğit. Yiğit. Yiğit orada. Tabii şuradaki cephaneyi koyurdu. Cephane. Bir tane tut da gidelim. Saklayak belki ileride lazım olur. Doldurmayak, tamam mı? Kabul etmeksen. Şöyle. Zaten doğadanlardaki maceramızda şeyi kaybet. Adam ikili benzin götürme taktiği bulmuş. Dur ben de diğerini götüreyim. Sınırsız benzin taktiği abi. Nam nam elma da yiyelim. Nam nam. Bu ne? Göz. Bu. Bu da magma göz. Göz, magma göz. Yiğit'e bak ya. Şöyle. Hop. Haydi gidelim. Yiğit hadi. Geleyim mi? Gelen mi sen? Tamam. Önümüz benzin bidonu. Görevimiz benzin.
Hadi atla. Atla gidiyoruz. Atla. Atla arkaya. Evet. Bidonla oturuyor. Haydi gidiyoruz. Pip, pip, pip. Yine Yiğit'in mükemmel yerleştirmeleri. Benzin bidonu içimizden geçti. Sanırım F tuşuna basarak yerleştir. Bir event görmeden durmam abi. Event görek ondan sonra duracağım. Ankara'ya gidelim mi? Dürümünden yiyelim mi? Gece olmayısın mi? Galiba yandık iyi. Bir an önce ışık bulmalı. Arabanın radyosu yok ki. Ben şarkı yazarı olmadım ki. Yoksa oldum mu? Az önce 2000 metrede bir şey olduğuna göre kesin 4000'de bir şey olacak. Kesin. Net. %100. Benim adım Pati ise bu böyle olacak. Olacak. Olacak değil mi? Olacak. İnşallah olacak. Olacak değil mi? Olacak. Aa, roket. Roket. Fırlarsa biz de içinde durarsak ne olur? Aha, bir şehir var abi. Ben burada durmayacağım. Direkt şehire gideceğim. Şehir. Şehir var. Binalar var gökyüzünde. Bu ne biçim bir kalite. Vın vın yapar köprümüzde. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öldük ya. Öldük. Ne? İyi video. Şarkıya bak. Olur. Tamam, canlandık arkadaşlar. Ve de bilet. Mama.
Kaydırak. Yalnız bu bizi başa fırlattı. Küçük bir sıkıntı var. Lobiye. Dur bakalım burada mı hala? Lobiye, evet. Haydi arkadaşlar. Lobi. Lobi. Noob bas. Hayır. Noob'ları sevin. Noob'ları koruyun. Noob'lara çarpı atmayın. Aha, televizyon. Yiğit yokken hesabını çal. Sonracığıma hackle. Ve de tamam. Kıyafetini kız yap. Tamam. Oyunlardaki kupasını düşür. Tamam, bitti. Tamam. Çıktık. Tamam. Benden join olsun. Ama hesabını nasıl ekledik ama. <laughs> Dönünce şok olacak. Yani bu birazcık zaman alır. Bu videoya gösteremeyiz ama ilerleyen zamanlarda tamamdır. Tamamdır bu iş. Yaptık. Sen de yüklen. Devam mı? Devam mı? Devam mı kardeş? Normal istiyor. Gel. Aha, oraya girdi. Abi bir türlü... Aa, Yiğit gitti. Aga. Neyse. Orada arkadaşlar. Bu çok kaliteli bir araba değil mi? Cidden çok kaliteli. Şunun güzelliğine bakın. Lastiklere. Şu lastiklerin grafiğine. Acaba özellikle de şu direksiyona bakın arkadaşlar. Koltuklara zaten hiçbir şey demiyorum. Yani arabanın grafiklerinden insan şaşıyor. Mükemmel grafik.
Tam da 700 bin. Hatta 700 değil, bu 4000 Robux'u hak etmeli. Şaka maka, bu ne be? Bu ne? Belki hızlı gittik, bilmiyorum ama. Ama görünüş olarak kesinlikle benim minibüs daha iyi. Bakın. Hatta klasiği böyle. Aldığımız videoyu da zaten gösteririz. Yiğit de gittiğine göre o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.